Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyar Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına cam güzeli çiçeklerimle geldim. Arkadaşlar öncelikle çiçeklerime nasıl bakılır anlatmadan önce şu bilgiye açıklık getirmek <laughs> istiyorum. Çünkü yorumlarda bayağı bir sıkıntı oluyor. Arkadaşlar bu normal cam güzeli değil. Bu bodur cam güzelidir. Normal cam güzelliği gibi, hani katmerli cam güzeli gibi sürekli böyle boy boy dallanıp budaklanıp iri iri yaprakları olmuyor. Yorumlarda yazıyorsunuz bana, işte benim cam güzelim daha güzel, İşte benim cam güzelim boylu, daha boylu, daha kaliteli diyorsunuz ama bakımı daha güzel diyorsunuz. Arkadaşlar bakımının güzel olmasını isterim. Hepinizin çiçeği güzel olsun. Bir tek benim çiçeğim değil. Bir de kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Tıkanıyorum konuşurken. O yüzden hakkınızı da helal edin buradan. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi hepinizin çiçeği böyle dallı, budaklı, güzel, iri yapraklı, böyle güzel açmış şekilde olsun. Niye hani çiçeklerinizin kötü olmasını isteyelim ki? Amacımız hepimiz emek çekiyoruz ve emeğimizin hani bereketli olması. Dediğim gibi dostlarım, bu normal cam güzeli değil, bodur cam güzelidir. Çok fazla diğer cam güzelleri gibi olmuyor arkadaşlar. Benim geçen sene normal cam güzellerim vardı arkadaşlar. Boyunu zaten beni takip eden takipçilerim ki koca saksıların içindeydi. Böyle bir yaprağı, sadece bakın yaprağı, yani şöyle bir dalı avucumdan büyüktü. Bilenler bilir. Onun gibi böyle hani normal cam güzeli gibi böyle dallı, budaklı, iri yapraklı, iri boylu olmasını da beklemeyin. Burada da arkadaşlar kurdele çiçeğim var. Bakın görüyorsunuz. Kurdele çiçeklerini çok severim ben. Tam bir salon bitkisidir. Hiçbir zaman sizi üzecek bir çiçek yapısı yoktur. Hani bakımı gayet kolay, aydınlık alanı seven bir çiçektir dostlarım. Böyle sizlere göstermek istiyorum. Üç kök halinde dostlarım. Bu kurdele çiçeklerin minik versiyonları da var. Ama buna genellikle özel tür versiyonlarından geçiyor. Çok fazla bulunamıyor. Bunların buna yakın diğerleri var. Onlardan bulunuyor. Mum çiçeğim var. Dalları böyle iyice uzadı. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Uzadı. Bu mum çiçeğimi ben yarın saksı değişimi yapacağım. Saksı değişimi yapmadan önce sizlere göstermek istedim. Artık bildiğiniz üzere bu aralar tam bir şöyle saksı değişimi zamanı. Bir de bunları daha büyük bir saksıya geçirmek zorundayım mum çiçeğimi. Daha sonra ise böyle Artık aslında ya içeri alacağım bunu, hani koyacağım yeri belirleyeceğim veyahut da çıtalarla destekleme yapacağım. Şimdi arkadaşlar cam güzeli bakımı nasıl olur sizlere anlatmak istiyorum. Cam güzeli suyu seven bir çiçektir. Özellikle yazın her gün sulamanız gerekir dostlarım. Çünkü hafif bir susuzluğa geldi miydi hemen dayanamaz, hastalanır. Güneşi çok sevmez ama güneşsiz de yapamaz. Yarı gölgelik alanda sabah güneşini görmesi gerekiyor muhakkak. Birinci kurallardan biri. Ayrıyeten çok suladığınız takdirde de sararır yaprakları. Yani tam orta yolu bulmanız lazım. Nasıl? Hem yaz günü her gün sulayın hem de orta yolu bulun dediğinizi duyar gibiyim. Yazın her gün sulanmalı. Bu aralar ise arkadaşlar havalar soğudu. 4 günde bir sularsanız daha iyi olur. Eğer mevsimsel olarak, yani Konya'da 4 güne bir diyorum ama sizin yani yöreniz, mevsiminize göre arkadaşlar nasıl olduğunu bilmiyorum. Toprağınızı kontrol edin dostlarım. Kurudukça, yani böyle takır takır kurutmayın. Kurudukça sulamanızı tavsiye ederim. Ya dediğim gibi yerde gölgelik alan olacak. Şimdi arkadaşlar birkaç haftaya bu çiçekleri içeri alacağız. Alışma süresi var. Bir de cam güzeli bildiğiniz üzere çok narin, çok hassas ve küsen bir çiçektir. Ne yapacağımızı bilmiyoruz artık. Alışana kadar biraz yapraklarının sararmasını, yapraklarının dökülmesini bekleyeceğiz. Cam güzeli nasıl çoğaltır? Onu söyleyeceğim. Arkadaşlar cam güzelini çoğaltmak istiyorsanız üzerinde çiçek varken hiçbir zaman dalından koparmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü dalındayken tıkandım gene. Dalındayken yani çiçek varken dalında kopardığınızda hemen küsüyor ve bir daha açmıyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki ben bugün cam güzellerime, ondan sonra mum çiçeğime ve dostlarım diğer çiçeğime hangi kürden vereceğim? Kurdele çiçeğime ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle dostlarım bakın elimde tezgahım ıslak. Çünkü her zaman sizlere söylüyorum. Video çekeceğim zaman o gün çiçeklerime bakıyorum. Kuruysa çiçeği dostlarım muhakkak sulama yapıyorum kür vermeden önce. Çünkü kür vermeden önce kuru toprağa kür verirseniz faydasından çok zararı olur. Şöyle arkadaşlar elimde bir bardağım var. Bir çay bardağına, benim bu bir çay bardağım boyutu şu büyük çay bardaklar var ya, onlardan bir çay bardağına şöyle Bir çay kaşığı nişasta ilave ettim. Bildiğiniz nişasta, evet. Mısır nişastası kullandım ben. Şöyle göstermek istiyorum. Mısır nişastası kullandım ama evinizde varsa buğday nişastası da olabilir. Önden niye böyle yaptım? Şimdi ben bunu 1 litre suyla seyrelteceğim. İyicene nişastamın açılmasını bekledim. İyicene özünü vermesini beklediğim için önden ıslattım video çekmeden önce. Şimdi 1 litre suyumla seyrelteceğim. Dostlarım 1 litre suyum var. Hemen şöyle nişastamı tekrardan karıştırıyorum. Bunun içine ilave ediyorum. Seyreltiyorum. Şimdi ben ölçümü biliyorum ama siz bu büyük bardağı da hani çay bardaklarda değil de hani şu normal hepimizin olan orta boy, hani küçük boy çay bardaklarından birer çay bardağı gelecek şekilde bütün saksılarımıza veriyoruz. Saksılarıma verirken dostlarım sizlere şunu söylemek istiyorum. Evinizde açmayan çiçeğiniz varsa, bakın ben bunu her zaman söylüyorum. Açmayan herhangi bir çiçek türü olur. Cam güzeli, sardunya, dikenler tacı, begonyalar, ondan sonra kohleralar, menekşeler, herhangi bir çiçek türünüz varsa inat ediyorsa arkadaşlar şeker kürleriyle açtırabilirsiniz. Keten tohumuyla bir de nişastayla muhakkak açtırabilirsiniz. Bakın bu nişasta kaktüslere de çok iyi geliyor. Yılbaşlarına da çok iyi geliyor. Yani en büyük formüllerden biri nişasta, keten tohumu ve şekerli kürlerdir. Açmayan çiçek bırakmaz. Eğer evinizde nişasta yoksa onun yerine bir adet küp şeker de kullanabilirsiniz 1 litre suya. Evimde küp şekerim yok diyorsanız bir çay kaşığı şeker ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı pekmez yahut da bir çay kaşığı bal ilave edebilirsiniz 1 litre suya. Yani tatlandırıcılardan dostlarım <clears throat> hepsi açtırır. Maya kürü de açtırır. Bildiğiniz üzere sizlere her zaman söylüyorum. Yaz gününde patates suyu ve maya kürü vermiyorum. Neden vermiyorum? Tam dostlarım yaz ayında sineklendirme yapıyor maya kürü ve patates kürü. O yüzden kış ayında vermeyi tercih ediyorum. Yine şöyle bir 2-3 hafta bekleyin. Yine patatesle maya vermeyin. Mevsim geçişinde çünkü havalar tam rayına oturmadı. Bu sene kışın erken geldi dostlarım. Tam her şey rayına oturmadı. Mevsim geçişleri de mevsimler de değiştiği için yine de belki bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Sıkıntıya girebilir çiçeklerin. Şöyle 3 hafta daha bekleyin. Patates ve maya vermeyin. Daha sonra kış ayına geliyoruz. Rahat bir şekilde verebilirsiniz. Dediğim gibi nişastalı kürlerin hepsi, şekerli kürlerin hepsi dostlarım açtırır yani. Hiç sıkıntı yapmayın. Yani dediğim gibi arkadaşlar hepimizin çiçekleri şöyle böyle güzel, kaliteli, sürekli açmış bir şekilde olsun. Hepsine emek veriyoruz. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. <clears throat> Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalımızı abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya bana buradan yorumlar kısmına veyahut da oradan ulaşabilirsiniz. Sizi en güzel olan Allah'ıma emanet ederek vedalaşıyorum.